Şimdi arkadaşlar bu konuyu soran da olmuştu. Öndeki turuncu tabeladaki rakamlar abi ne işe yarıyor diye ya da anlamları nedir diye. Şimdi zaten her tehlikeli maddede turuncu tabela vardır. Hani tanker olmayanlarda sadece turuncudur, kapaklıdır. Eğer içerisinde yanıcı tehlikeli madde varsa bunun kapağı açılır, net turuncu tabela görünür. Tankerlerde ise bu şekilde rakamlar olur. Mesela 30 1202. Bu 3 yanıcı sıvı demek. Alttaki de yanıcı sıvının kodu demek. Yani UN kodu. 1202 mesela mazottur. Yani motorin. 3 yanıcı sıvı. 30 olduğu zaman hani sadece yanıcı sıvı olarak geçiyor. Araçta benzin yüklüyse bunu bu şekilde şuradan çeviriyoruz. 33 1203 oluyor. Mesela 33 yanıcı sıvı, yani 3 yanıcı sıvı demek. Yanına bir 3 daha eklendiği zaman çok yanıcı sıvı, yani çok daha tehlikeli madde anlamına geliyor. Bunu da benzinlerde kullanıyoruz. 1203 de benzinin UN kodu. Bu şekilde olduğu zaman benzindir. 33 30'da da motorindir. Mesela arkadaşlar bizim tankerlerimiz 7 göz, yani tırlar, kamyonlar 5 göz. 7 göz ya. Bu 7 gözün 6 tanesinde mazot var. Yani motorin var. Bir tanesinde de sadece benzin var. Bunu yine bu şekilde çeviriyoruz. Yani o araçta benzin olduğunu belirtiyor. Çok yanıcı sıvı olduğunu belirtiyor. Mesela bu LPG'li araçlarda 23'tür. Yani 2 yanıcı gaz demek. 3 sıvılaştırılmış çok yanıcı gaz demek. 2, 3, 23. Altındaki kodu da 1965'tir. Yani UN kodu LPG'nin, likit petrol gazının. İşaretler de bu şekilde. Bunun bu tabeladan bir tane önde, bir tane de arkada var. Bu şekilde bunu da anlatmış olayım arkadaşlar.